Demək, arkadaşlar, ikinizsə bərabər-bərabə pro olsasa 20-ci səviyyə seçim pro pass-ını alırıq. Eee 100 abunə oldu. Hamınıza təşəkkürlər. Pro pass atsam. Əslində pro pass-ı saxlayacaqdım. Çünki pərlə ala bilmərdim bəlkə. Görev azdır. Ona görə alasam incəyi və pro pass görəvləri də eləmişəm. Ona görə onlar açılacaq və pərlə alacam. İkinci dəfə də pro pass alım. Əsər bizə şey səz gönülə biləndim, bəlkə gözəl karakaya gələcəyik. Bilmirəm, bu pıl o qədər xoşuma gəlməyəcək. Bəki saxlayıb Beğendim gitti. Ha bro. Bro pas oha. Ben bro pas görevlerine ha. Okey götürdüm. Ödüller bir bir topluya. Çok yakışı ödüller vermiyor. Kaç elmas verseydi. Thank you. Spray çok güzeldi. Çok güzel, çok güzel. Ee, Pearl'ın kostümü olabilir mi? Sezon bitir. Görev geldi. Görev çok az gelir. Of. Yani 279 yalnız bu değil ki. Adam renk oldu. Ha. Renk bir yani. renk yok Renk değil. Şimdi bakalım kostüm abiyle <laughs> <laughs> bedavaya getirdim. O da bu kostüm olmak istiyorum. Bu da başka bir video olsun. Video ise video çıkarttım. Onda demin olarak iki tane video gelecek. Dedik. Bir pörlü alıp maksadım ve oynadım. Sonra buna da ne dedi? Periskop pörlü alıp oynadım. 3 sene oldu. Sonunda bir tane kostüm alırım güzel. Mesela Gizemler ne diyeydi? Ya gizemler ama oldu. Esaslar. Ben <laughs> en çok oynadığım karakter Ludo'du. Yani en yakışıklı oldu oynayacağım ben. Uff bu da güzel. Onlar TikTokda oylama eləyərəm. Ən çox hansı kostyum oylama yaxşı alınar. Tosalsa mənə xoşuma gəlmir. Nəysə gözəl kostyum almağa düşündüm. İndi bu küsponlarımı saxlayacağam, altınları saxlayacağam, pərləli pərlü max yazaq. Yoxsa klubumuzu sizə göstərim. Gəlməyə səyinlər gəlsin. Əfsanələr klubudur. 6 adam var. Toplam kupası 55687-dir. Pə. Aktiv klub deyib bu 3 hesab mənim hesabımdır. Yəni bunlara çox girmirəm. Bu üçsə bu dərcəki gaming tim. Mənim bu da başqa birdir. Gelme isteyenler için kulüp etiketi budur. Efsaneler adı da budur. Gelme isteyenler gelsin. Aktif kulüptü demiyorlar ki her gün geri kasırı. Görüşmek üzere. Bay bay.